Hesabı sorulacak.
Ağam, ya Sadık'a bir şey olmuşsa? Ölmüşse ben bacıma ne derim? Erin ölmüş nasıl derim ağam? Daha bebeleri küçücük.
Ağlama Turgut. Turgut ağlama. Allah günahlarımızı affetsin.
Hoş bulduk.
Allah senden razı olsun ağam. Bizi ortada bırakmadın. Sofranı evini açtın.
Sağ ol bacım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldik de pek hoş bulmadık ana.
Neden?
Bu kızın bu evde ne işi var?
Turgut ölünce baban söz vermişti. Seni açıkta koymayacağız diye. Bu evde hem çalışacak hem karnı doyacak. Bunun nesi kötü? Bize de yakışan budur.
Onlara yardım etmemiz için illa bu evin içinde olmasına gerek yok ana. Amacınız karımın vicdanıyla oynamaksa önce kendi vicdanınızı tartın.
Ah Boran ah.
Niye ağlıyorsun Sıla? Yine kim üzdü seni? Turgut'un karısı mı yoksa?
Bana kocasının katili gibi baktı.
Ölümünde bir suçun yok Sıla. Üstelik o seni öldürmek istedi.
Onun öldürülüşünü gördüm. Gözlerimin önünde öldürülüşünü gördüm. Gördüm ve sustum.
Başka ne yapabilirdin Sıla?
Çok şey. O kan hepimiz ellerine bulaştı. Sadece Cihan'ın değil. Babanın, benim. Sessiz kaldığın için senin. O kanı temizlememiz lazım. Yoksa çocuğumuza da bulaşacak. Çocuğumuzu kucağımıza aldığımız an o kan ona da bulaşacak.
Senin sinirlerin bozulmuş Sıla. Biraz sakin ol. Hadi.
Turgut'un oğlum bana nasıl baktığını gördüm. Gördüm ve çok korktum. Bu korkuyla yaşayamam.
Korkularımızla kavga edemeyiz Sıla.
Ederiz. Korkunun üzerine kurulu düzene karşı kavga etmeliyiz. Bunu kendim için, çocuğum için yapacağım. Sen de yapmalısın.
Zaten kavga etmekten başka ne yapıyorum ki Sıla? Anamla, babamla, amcamla, aşiretimle. Hatta bazen seninle bile. Daha başka neyle kavga edeyim?
Senden çok şey istiyorum değil mi?
Senin benden istediğin hiçbir şey fazla değil Sıla. Ama benim de korktuğum bir şey var. Gücümün bittiği yerden korkuyorum.
Ben senin için bir şeyler yapabilir miyim?
Bana bir kere gül, sonra bir de şiir oku.